Arkadaşlar. Bakın burada kim var? My Melody. Size elini uzatıyor. Kesinlikle size. Başka birine değil. <laughs> Neyse. Burada Hello Kitty var. Şunun adını unuttum. Yorumlara yazar mısınız? Hadi bakalım. Aa, bir dakika. Hı. Burada kızı da var, erkeği de var. Tabii ki ilk önce Türkiye'de yaşadığım için Türkiye anlamlı bir şey göstereceğim size. Türkiye'm, Türkiye'm, benim Türkiye'm. Türkiye'm, Türkiye'm. YouTube'a da benziyor bu. Ama ben diğer yerleri de gezmek istiyorum. Burası deniz şeyi falan. Böyle. Bakın şuradan ilk baştakileri seçeceğim sanırım. Şu. Bu şey oyunu bu arada. Süper kahramanlar falan var böyle. Robux'la bunları alabilirsiniz gibi bir oyun. Hikayemiz başlasın. Evet, evet. <laughs> Çok güzel. Burası benim mağazam. İsteyen kişi alabiliyor bunlardan. Kendimin şeyini de koydum. Müthiş müthiş. Aa, bak şu kız çok güzelmiş. Şurada çok güzel. Ya bunu bir deneyeceğim. Bunların hepsi benim kuzenim falan. Bunlar zombiler tabii ki. Bak biliyor musun? Şurada çok güzel. Müthiş. Benimki çok tatlıydı. Şu zombi olanla mı devam etsek? Hayır tabii ki de. Daha tatlı bu. Hadi gidelim. Burada üçlü kızlar falan var. Bu Powerpuff Girls sanırım.
Bu benim aynam. Aslında bu benim kuzenim ama kuzenimin arkadaşı ve yine bir kuzenim. Kuzen kuzen arkadaş oluyor. Ama bu da benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Bu da ortadaki de şu an kılığım olan benim. Buralarda çok tatlı. Burada böyle ikizler var. Sadece saçları değişik. Dükkanıma birileri gelmiş bu arada. Bunlar da çok tatlı tabii ki. Benim gerçek halim şu ve şu. Dönüşebiliyorum. Burası benim olduğum kişiler. Bakın hep aynı, hep aynı. Bu benim bir dans gösteride yaptığım kombinim. En sevdiğim ise şunlar bakın. Şunlar. Ama tabii ki şu anda benim kuzenlerim, arkadaşlarım falan burada böyle. Öyle şey. Şimdi Pikachu olacağız. Bakın bu ne biliyor musunuz? Bunun şu anda giydiğim kombinin şeyi. Nasıl diyeyim? Arkadaşı mıdır? Şey midir? Yiyin. Dur değil ya. Şeyi, kardeşim. Unuttum adını. Şöyle bunlar kardeşler şimdi. Bu arada Mario da çok tatlı. Ama kız. Bu da onun şeyi. Bu da onun abisi. Önce abisi acayip güzel. Şimdi o olacağım. Tabii ki Pikachu. Pika, Pika, Pikachu. Olduk. Ama işte çok güzel bir kız var. Burada zaten gösterdiğim bölüm. Bu da benim. Bak şunu olmuştuk ya, dur. Bu da yine benim bu kuzenimin bölümü. Burada farklılaşıyor ama şurası benim kuzenimin bölümü. Kuzenim bir kere böyle şeye çıkmıştı. Gösteriyor. Orada böyleydi. O yüzden bunu böyle yaptım. Bu başka bir kuzenimin.
Bu başka. Bu başka. Bu şey. Bu şunla birlikte, bu bununla birlikte şöyle oluyor. Karşıya gidelim. Bu arada çok kuzenim var. Burayı demiştim zaten. Şunu, şunu, şunu demiştim. Şimdi bu Powerpuff Girls'den bir şey. Şu benim yine kuzenim. Bu da kuzenim. Bunlar üçüzler. Kuzenim, kuzenim. İşte bu benim. Bunu anlatmıştım size değil mi? Evet, onu değil, bunu anlatmıştım. Ama bunu sonradan fotoğraflara baktım. Bu öyle değilmiş. Kuzenim, kuzenim, kuzenim. Bu şöyle. Bu Ivy'nin şeyi sanırım da. Bu yine kuzenim, kuzenim, kuzenim. Bu şey. Bu bunun tarzı. Yine bu. Yine üstümdeki. Yine. Yine. Bu böyle. Burada böyle. Bir dakika. Burada şu an koşuyorum bu arada. Şu an şimdi yürüyorum. Çok tatlı olanlar var. Zil çaldı, bir dakika.
Benim babam
Babam gelmiş, şu çubuk adam da iğrençti bu arada. Yanımızdan geçti, ona hiçbir şey olmaz. Burası kıyafetçi olsaydı olmazdı da. Burada bu kuzenim. Bu üstümdeki yine o bu arada. Bu. Bunlar farklı kuzenim. Kuzenim, kuzenim. Bu. Kuzenim, kuzenim. Bunlar prenses kuzenlerim. Kuzenim, kuzenim. Kuzenim, kuzenim. Bu arada fotoğraf çekindim. Kuzenim, kuzenim, kuzenim. Bu yine ben. Kuzenim, kuzenim. Kuzenim, kuzenim, kuzenim. <gasps> Birisi benim yerime geldi. Bu arada bunlar da böyle giyinmiş. Ama neyse. Ah, kapıyı açıyor. Ay merhaba kuzen. Merhaba, merhaba. Çekil hadi. Arkadaşlar yandan konuşuyorum. Prenses gelince her şey anlatır. Ay şu çok güzelmiş. Bir dakika, bir dakika. Ay bu senin gerçek hallerin. Neyse.
Çok güzelmişsin. Ah, ay, ikizimle ben ne kadar da güzeliz. Öf. Ah. Ay, bir tane dönüşsem mi diyorum. Of lan, bu çok güzel. O benim. <clears throat> Tamam. Üzülmedin. Yani bir şey olmaz değil mi? Ben bu olacağım. Ay, iğrenç. Aa, ben kendime geri dönüşüp geliyorum. Sen gidebilirsin istiyorsan. Bence de, bence de, bence de. Canım, ben geldim. Merhaba. Senin gerçek hallerin çok tatlı. Teşekkürler de niye yüzün yok? Çıkarttım. Doğru. Buradan geçeceğim. Hiç uğraşamam. Öf, bunlar o kadar da güzel değiller ya. Ay, işte yüzsüz kız müthiş. Dur, daha var mı? Buralar müthiş. Şunlar çok kötü. Sen güzelsin de onlar kötü. Aynı karakterim de şu anda. Bak şu çok güzelmiş. Bu zombi gibi yürüyor. Şu da çok güzel, kafasız. Bu çok güzelmiş. Gerçekten. Bu da zombi gibi yürüyor. Niye? Bilmiyorum. Bu da çok güzel. Niye bu kadar güzel şeyler yapıyorsun? Bu da normal yürüyor. Ya bu müthiş. Bununla kalacağım. Ama dur. Şunları da bir deneyeyim. Şununla kalacağım. Sen gez mağazayı kuzen. <gasps> Kuzenler, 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 kuzenler. Senin de mi kuzenin? Evet. Kuzenler, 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 kuzenler. <gasps> Kuzen buraya gelmiş. Hayır gelmemiş. O çakması. Görüşürüz. Ben bununla gezeceğim artık. Ama sen ünlüsün. Bu da benim ikizim. Canım benim ama ben kendi şeyime geri dönüyorum. Kapı bura mı? Dur. Senin kapın orası. Birazcık. Dur dur canım dur. Senin kapın orası.